Korona nedeniyle bir günümü nasıl geçiriyorum? Bunu birazdan göreceksiniz. Hey, artık sabah oldu, artık şarkımı söyleyip banyomu yapıp yüzümü yıkayabilirim. La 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 la. Bir akşam gecesiydi, bedava partiye geldik, pizzaları yedik, elektrikler gitti, hayalet geldi. Tamam, şarkımı da artık ezberlediğime göre şimdi banyoma girebilirim. Şuradan gidip oh duş alacağım ya. En sevdiğim şey duş almak. Uf uf uf. Ama şapkamı çıkarmalıyım. Ama çıkarmak istemiyorum. Uf. Uf uf uf. Şöyle yıkan yıkan saçımı da yıkayayım. Uf uf. Elimi de yıkayayım. Uf. Uf ne güzel oldu. Uf. Tamam. Arkadaşlar bir arada videoda sesini açmayı unutmayın. Çünkü benim biraz kısık sesle konuşuyorum da. Çünkü hastayım. Evet şuradan evet çıkacağım. Sonra da arkadaşlar e, ne yapıyorum? E, ne yapıyordum? Elimi yüzümü yıkıyorum. Evet. Hop şöyle hapur şupur yıkayalım. Evet. Hop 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 hop. Evet şimdi daha kapattığıma göre dolabımdan atıştırmalık yapabilirim. Bence atıştırmalığımı yediğime göre buradan ne yapacağım? Mısırımı yiyeceğim. Evet. Mısırımı alacağım ve koltuğuma oturup yiyeceğim. Of of. Kağıdını da yedim. Ama ben zaten günlerin içinde yapıyorum. Sonra çemberden atlamaca oynarım. Ve bu oyunu da çok severim. Ve abimin gelmesini beklerim. Dıt dıt dıt. Ama her zaman gelmiyor. O yüzden bugün de gelmedi. Dıt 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 dıt. Ve burada oturup birazcık dinlenirim. Çünkü çok yoruldum. Ve tabii ki burada da yeşil olarak oyun konsolu var. Oyun konsolundan oynarım. Ama bu benim gerçek hayat hikayem değil. Sonra şu fırını açıp biraz oradan hamburger yerim. Neden diyorsun hep hamburger yiyorsun? Çünkü seviyorum ve artık birazcık öğlen uykusuna yatma vakti. Sonra uyunurum. Bu sefer de tuvaletim geldiği için tuvaletimi yaparım. Oh şöyle. Şeyi de çektik mi? Evet. Şöyle tekrar tekrar şu şey neydi ya? Neydi? Neydi ya? Neyse. İşte bu suyu çektik mi? Klozet kağıdımızı aldık mı? Şimdi direkt <clears throat> çak topuk. Ee, neydi? Mutfağa gidelim. Orada elimi yıkarım.
Ve orada elimi bir güzel şapırtada şapırtada yıkarım. Oh, oh, oh. Oh ne güzel. Sonra bakarım bunun içinde ne var diye. Tabii ki bunları ne yapıyorsun diyorsan, ayaklarımda hani böyle giy- ayakkabılar var ya. Oraya ne yapıyorum? Ayaklarımla tıklıyorum. Çok güzel oluyor. Yumuşacık oluyorlar işte. Yani ayaklarımın altını siliyorum oralara. Ve artık masama oturup ders çalışıyorum. Ve arada bir kendimle gurur duyuyorum çünkü evimden. Sonra tekrardan çemberden atlıyorum. <laughs> Çünkü çemberden atlamayı çok seviyorum. Sonra biraz böyle alıp telefonumla bir şey yanlış ya. Durun arkadaşlar, evimi gösterdim. Telefonumla bir şeyler bakıyorum. Evet. Tabii ki abimin gelmesi için ben bir şey yapacağım. Pardon. Buradan nereye tıklayacaktık? Ee, hmm, şimdi neyse ben direkt şeyimize diye döneyim. Telefona bakarım. Sonra buradan da tekrar bu duşa girerim. Çünkü pis her iş yaptığım için pis kokarım. Ve abim de birazdan kapı çalır ve içeri girer. Ve kapının önünde abimi beklerim. Ve orası, o sırada şarkı söylerim. La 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 la. Ve abim gelir. Ve onunla biraz konuşurum ve onu evime davet ederim. Ve animasyon başlasın. Selamünaleyküm abi ya. Seni çok özledim.
Ben de seni özledim canım kardeşim.
Abi sen polistin hani ge- gelmeyecektin bugüne.
Ya kardeşim şikayet var, en son söylediğin şarkılardan yanındaki komşular çok sinirlenmiş.
Ne yapayım, onlar da uyusun.
Kardeşim ama uyuyamıyorlar işte senin söylediğin şarkılardan.
Bence uyurlar, uyurlar. He?
Ne?
Uyurlar diyorum.
Bence uyumazlar.
Uyurlar diyorsam uyur.
Sesli konuş.
<laughs> Ya, ya uyurlar diyorum, uyurlar. Allah'ım ya sen beni sinirimden gül. Abi bak diyorum ki sesli konuş, duyamıyorum seni, duyamıyorum.
He tamam, ben daha yeni anladım oğlum ya.
Konuş.
Bir daha yapma tamam mı böyle bir şeyler? Bak şimdi
Neyi yapmayayım işte onu söylüyorum.
sana kaç kere diyeceğim. Bağıra bağıra müzik söyleme.
Tamam söylemiyorum. Gel sen uyu benim evimde ya.
Neyse ben de yatayım ay. Sakın bir yere kaçma bak.
Ve arada bir abimle böyle tartışırız.
Sakın bir yere kaçma yoksa seni şey yaparlar.
La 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 la.
Lan gel lan buraya.
Abi sen de senin de şarkı söylemene izin veriyorum ya.
Ay. Gel lan buraya.
Ya dur dur, dur şuraya beni göremez.
Senin de kanun namına tutukluyorum. Neredesin?
Ne? No. Oh no.
Ana kayboldu lan.
Oh no. Oh no.
Dışarı mı çıktı acaba?
Tamam abi bak ne olur yapma bak bak.
Oğlum bak bir daha yapma bak, insanlar kızıyor ya. Ben...
Tamam ya tamam yapmayacağım işte. Orada ben yap. Ay, şunu kucağıma alayım. Şöyle kucağıma alayım. Adam günde kaç kilo yemek yiyorsa da artık altmış bir kilo. Onu nasıl düştüm? Yakında Seyit Onbaşı olurum ya. Şunu bir uyandırayım ama böyle değil. Komşular rahatsız olursa olsun. <laughs> Bedava partiye geldik.
Lan!
Pizzaları yedik bitirdik.
Lan var ya seni döveceğim ha.
Sonra birdenbire elektrik gitti.
Kaç benden kaç.
Hepimiz ölecektik. Hayır.
Kaçma lan, kaçma.
Rom.
<laughs> Ay kafam. Ay. Nerede lan bu?
Rom.
Dışarı mı çıktı? Lan.
Abimi böyle işte kovalamacı oynattırırım.
Benim başım dönüyor.
Eh, ne oldu? Ne diyorsun ya sen? Hem ben buradan çıkayım bence.
Ay.
Ve sonra abimin evine ziyarete gideriz.
Ee, ne oluyor lan? Hemen kaçtı. Ben bunu yakalayayım.
Senden kaçmadım. Gel senin evine ziyarete gidelim.
Gel beni izle.
Ron, dürüt, ron, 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 ron. Ve abimi izlerim. Çünkü daha onun evi yeni kurulduğu için. Ve arada bir böyle sessiz giderim. Ve onun köpeği bana dil sallar. Ve onun evine varırız.
Sen bekle, ben şu köpeği uyutacağım. Allah'ım yarabbim, yedi yirmi dört uyuyor pislik köpek.
Bence de <laughs> pislik köpek ne alaka?
Uyu lan. Sabır ver Allah'ım ya.
Arkadaşlar bir de size diyeceğim. Hangimizin evi daha güzel, bunu yorumlara yazabilir misiniz? Abimin bir tuvaletine gidelim. Lal.
Benimki daha güzel bence. Sadece iki şeyle.
<laughs> Evet böyle duş alalım. Duş alamadım. Bir şeye gittim arkadaşlar. Abim beni evden attı.
Aa pardon. Ya gel şimdi.
Ya sen neden beni evden atıyorsun ya? Bak burada e, giremiyor. E, e, evet, tamam arkadaşlar girdim.
E çık geri gir he. Şimdi ben yatıyorum ha.
Arada bir abim beni evinden atar böyle işte. İşte sonra abimi ararım evde. Sonra arada bir gamerlık yaparım, videolar çekerim. La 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 la. Ve abimin gürültüsünden videomu kapatıp ona söylerim. Dur. Senin köpeğine de sana da.
Neyse hadi çeksen videonu, biz susuyoruz. Köpek sen de yat ya.
Tamam. Şöyle kettle'ımızı ısıtalım. Arada bir susarım. Evet. Ee, e, Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Furkan Öz. Bugün sizlerle birlikte e, video çekeceğim. Abi çekilir misin ekrandan? E, bak sinirlendi mi? Evet. Evet arkadaşlar şimdi bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yanıma.
İşte arkadaşlar düşündüm. Ya ne yapıyorsun ya? Ben coşuyorum burada.
Ya su almaya geldim, Allah Allah.
<laughs> Ay sen su alman ana gel buradan.
Tamam aldım bak.
Ee, arkadaşlar evi nerede kalmıştır? Brawl Stars çiftçi az, az önce konuşma. Ya sen bir gitsene git, ne alacak sana? Dolabı yanıyor bir de.
Aa!
<laughs> Adam eşek gibi. Ay ay yürü git ya. Adamlar beni görmeyecekler. Evet arkadaşlar nerede kalmıştık? Evet buradaydım. En son videoda Brawl Stars oynuyor. Ya ne öksürüyorsun? Korona var evde. E, o iyi ki maske takmışım. Adam da gaz maskesi. <laughs> Evet, e, en son Brawl Stars'ta Amber çıkarmıştır. E, evet. Ne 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 ne. Allah bir uyuma uyuma bak seni babana şikayet ederim, uyuma uyuma. Uf kafam gitti. Dı dı dı. Bir de video izlet. Abi ne yapıyorsun sen?
Ne bileyim oğlum, Instagram bakıyorum işte.
Instagram'a bakma. Bak video çekeceğim, ne olur sus. Videoyu durdurdum şu an. Evet arkadaşlar şu an video çekiyorduk. Ee, e, Amber'ı denedim. Amber'ı şimdi deneyelim sizlerle birlikte. Evet şu an abime şey dedim işte sus diye. Ee, evet arkadaşlar ve Amber deneyelim. Evet o arkadaşlar çok güzel oynuyor Amber'dan.
Burası Alanya.
Ya Allah burası Isparta, yürü git, burası video kanalı, yürü git ya. Bir video çektirmedin.
Oh be. Tamam bu sefer bak eşyalarımı alıp gidiyorum ben.
Bak suyu açık unutuyor bir de ya.
Tamam hadi bay bay.
Yürü git ya.
Dur suyu kapatayım o zaman.
Kap kapatacağı beş günlük şey.
Tamam sen başla hadi.
Ve arkadaşlar şimdi e, evet şöyle oturayım. E. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Amber denemeyeceğiz. Tövbe bismillah, şimdi ne yapıyor? <laughs> Ya bir yürü git kendi video kanalını oluştur. Evet arkadaşlar ben şimdi size e, oğlum. Evet arkadaşlar ben şu an bilgisayardan beni görüyorsunuzdur. Ben şimdi size kendim banyo yaparken kendimi göstereceğim. La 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 la. La ne yapıyorsun, yürü git ya. Ya suyun akarsa da ya, ya videoma sen neden çıkıyorsun ha, ne alaka?
Aa, pardon abicim ben yatmaya gidiyorum yeter.
Ama ya baba ben burada uyuyacağım. La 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 la.
Neyse ben de yatakta yatayım. Yatağın var senin, yatağın var. Yatağına git yat.
Tamam ben burada yatağıma gideyim, evet. Şu ne?
O yat tam ya iş.
Tövbe bismillah bu ne? Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt.
Ay.
Dıt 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 dıt. Ve abime kükredim. Vaaay! Ama tabii ki horlamasını da duyamaz.
Gelsene senin şu kediyi köpeği besleyelim Allah'ım. Bitmiyor bunların ihtiyaçları ya.
Run. Dı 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 dı. Hav hav miau hav hav miau hav hav miau hav hav miau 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 miau
Hayır onu demiyormuş la, su ver su. Lan köpek kedi sus.
miau miau hav hav Rounded. Neyse. Biz şimdi arkadaşlar videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle oturalım bir. Nerede kalmıştık? Evet arkadaşlar en son Amber'ımızı deniyorduk. O Amber de çok iyi oynuyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar ben bilgisayar... Şimdi abimi ödevime vakti.
Kaç lan kaç.
Evinden seni kovuyorum. Allah'ım ya, adamı kendi evine kovdurdum. Ben ve arkadaşlar şurada televizyon izleyeyim ya. Oh. Ne yorucu bir gündü ya bu. Abimin çilesinden de kurtuldum. Evet abi gel gel hadi sen kız. Abi. Abi ya.
Geldim lan geldim.
Hadi sen kızmayacağım artık akşam oldu. Hadi gidelim.
Yo akşam olmadı.
Evet abi şaka yapıyorsun, akşam oldu.
Köpeğime baksana. Level up.
Oh, geldik. Dı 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 dı.
Mustafa gel bak, senin kedin için su var.
Ki, lan kedi tuvalete girdi çok bir şey yok.
Gel kedin için su var.
Dı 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 dı.
Gel kedin suyunu içsin buradan.
Hayır kedi kloset suyunu içiyor. <laughs> Ya şaka şaka. Evet geldim he, ne oldu? He, ne?
Bak şurada su var. Şu sarıya tıkla.
Kedi su iç. Ama su iç dedim mi su iç. Kedi su iç.
Heh.
He, iç iç.
İçsin buradan. Kedini besleyeceksen burada besle.
İç. Loko loko iç. Neden senin evinde besliyorsun? Benim de bir. Ve, ve abi ve abimi cimciklerim. Ve bir daha abimin videoma gelmesin diye uyarırım ve videoma tekrar çekerim.
Neyse ben de yatayım bari ya.
Ve arkadaşlar nerede kalmıştık? yirmi üç Nisan çocukların günü. Şimdi yirmi üç Nisan'da ne yapacağız? Abimi korkutacağız. Evet. Evet arkadaşlar abime bir taktik verdim. Evet. He, şimdi.
Aa! Mustafa bir daha bu odama gelsene. Bir senden bir şey isteyeceğim abim.
Ne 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 ne. Adam hol ne?
Dın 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 dın.
Ro du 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 du. Arkadaşlar böyle bir foto çekmiş. İsterseniz abim Instagram'ına bakarak görebiliriz. Nereden bakacaktık? Abimin Instagram'ına şuradan bakacaktık. Bakın benim fotomu çekmiş. Bak bak. Bak bak. Bak. Bu ne la? Tabii ki durum bak takip edilenlerde. Beni çekmiş. Beni çekmiş. Ben buna dislike atamıyorum. Evet arkadaşlar ben attım işte. Ben de videolar çekildi burada. Eskiden benim tipim buydu. Gör, gördünüz değil mi? Bak. Ama artık o karakter yok. Öyle karakter yok artık. O karakter yok. Abimin de iki takipçisi var. Zaten bir kendisi bir de ben. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bugünlük de günüm. Yo arkadaşlar videonun zamanı bitmiş. Bay bay ya. Biz hala...